Merhaba sevgili ebeveynler. Ben Afyon Kocatepe Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü Öğretim Görevlisi Muhammed Zahid Özoğlu. NEGDE'nin geliştiricisiyim. Okullarımızda kullanmakta olduğumuz NEGDE ile ilgili, Nehir Gelişimsel Değerlendirme ile ilgili sizlere bazı giriş bilgilerini vereceğim. Şimdi e, sistemi açalım ve nasıl kullanmamız gerektiği ile ilgili gerekli olan bilgilere bakalım. Öncelikle sisteme giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için okulunuz size bir kullanıcı adı şifre verecek. Bu şifreyle, yani e-posta veya telefon bilgilerinizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor olacak. Bu ekranda teste başla diyerek değerlendirmelerimizi yapacağız. Raporlarımızı, gelişimi nasıl takip etmemiz gerektiğini, danışmana sor sistemini nasıl kullanılması gerektiğini ve kardeşlerle ilgili temel bilgileri sizlere veriyor olacağım. Öncelikle teste başla diyerek burada gelişim alanlarımız var. Bu gelişim alanlarından birini seçerek testimizi yapmaya başlayabiliriz. Bir gelişim alanını seçelim ve testimizi çözmeye başlayalım. Burada karşınıza bazı sorular gelecek. Bu sorulara evet veya hayır cevap vermemiz gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, birincisi sabırlı olmamız gerekiyor. Yani sorular bazen biraz uzun sürebilir. Bazılarını net olarak bilmiyor olabiliriz. Dememiz gerekebilir. Bu konuda biraz sabır göstermemiz gerekiyor. İkinci en önemli nokta ise burada becerileri çocuk kesinlikle yapabiliyorsa ve bağımsız olarak yapabiliyorsa evet. Bunun dışındaki tüm seçeneklerle, yani yardımla yapabiliyor, hiç yapamıyor veya işte arada yapıyor, arada yapamıyor gibi durumlar varsa hayır seçeneğini işaretliyoruz. Burada tek bir alternatifimiz var. Çocuğumuz kesinlikle ve bağımsız bir şekilde bu beceriyi yapabiliyorsa evet seçeneğini işaretliyoruz. Burada evet seçeneğini işaretlediğimizde bize diğer soru karşımıza gelecek. Burada işte on farklı rengi tanır mı? Eşleştirmesi istenildiğinde eşleştirme yapar mı diye soruyor. Yine aynı şekilde e, bağımsız bir şekilde yapabiliyorsa evet, yardım alarak veya yapamıyorsa, yardım alarak yapabiliyor veya yapamıyorsa hayır seçeneğini işaretliyoruz. Burada altı farklı gelişim alanımız var. Bu altı farklı gelişim alanındaki tüm testler bitene kadar testlerimizi sabırla devam ettirmemiz gerekiyor. Teste başladığınız zaman bu testi bitirmek zorunda değilsiniz. Bir yerde bırakabilirsiniz. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Burada tek önemli nokta soruların doğrulukla cevaplanması gerektiğidir. Testlerimizi tamamladıktan sonra buradan raporlarım ekranına gelerek genel değerlendirmeye girebiliyoruz. Genel değerlendirme altı gelişim alanında tek ekranda değerlendirildiği bir ekrandır. Diğer alanlarla ilgili değerlendirmelere bakmak istersek buradaki alanları seçebiliriz. Genel değerlendirmeye girdiğimiz zaman bizi iki farklı grafik karşılayacak. Bunlardan birisi gelişim seviyesi analizi grafiği, birisi de standartlaştırılmış puan analizi grafiği olacak.
Gelişim seviyesi analizi grafiğinde bizim çocuğumuzun yaşıtlarına göre seviyesini veren grafik burası. Yani burada gördüğümüz turkuaz çizgi çocuğumuzun gelişim seviyesi. Burada gördüğümüz mor barlarda her alana göre çocuğumuzun bulunduğu seviyeyi, testimiz sonucunda çocuğumuzun bulunduğu seviyeyi gösteriyor. Mesela burada bakıyorum çocuğumun bulunduğu seviye otuz ay olması gerekiyor. Yani bu e, turkuaz çizgide. Ama bilişsel gelişimin üzerine geldiğimde çocuğumun seviyesinin kırk sekiz aylık bir seviyede olduğunu görüyorum. Yani benim çocuğum otuz aylık ama kırk sekiz ay seviyesinde bir bilişsel gelişim gösteriyor. Gelişimi benim çocuğum otuz aylık fakat otuz iki ay seviyesinde bir dil gelişimi gösteriyor gibi e, diğer gelişim alanlarında buradan takip edebileceğiz. Burada da norm değerleri ve test sonucunda çocuğumuzun aldığı puanlar yer alıyor. Asıl bizim için önemli olan, anlamlı olan tablo standartlaştırılmış puan analizi tablosu. Burada çocuğumuzun aldığı puanlar standart bir puana çevriliyor. elli normal olmak üzere bu puan analiz ediliyor. Arkada özel formülizasyon çalışıyor. elli normal olmak üzere değerlendiriyor. Burada gördüğünüz çizgi elli seviyesinde norm seviyesi çizgisi. Yine gördüğümüz yeşil barlarda çocuğumuzun test sonucunda aldığı standart puanları gösteriyor. Biraz aşağı indiğimizde bir puan tablosu görüyoruz. Burada bize bilgiyi sözel olarak veriyor. Yani bilişsel gelişim alanında benim çocuğum ileri düzey, dil gelişimi alanında normal, ince motor gelişim alanında ileri düzey, kaba motorda normal, sosyal duygusalda desteklenmeli. Bu tanı alması ya da bu alanda çok geri olduğu anlamına gelmiyor. Bu alanda çocuğa dikkat etmemiz, bu alanda çocuğu desteklememiz. Eğer bir ilerleme kaydetmiyorsa bundan sonra bir tanı süreci içerisine girmemiz gerekiyor. Burada da standartlaştırılmış puan tablolarını takip etmemiz gerekecek her değerlendirme sonrasında. Rapor panelimiz bu kadar. Gelişim takip kısmımız var. En önemli noktalardan birisi burasıdır. Burada test sonucunda hayır cevabı verdiğimiz sorular her alana özel alanlara gelmiş oluyor. Mesela bilişsel gelişime girdiğimde bilişsel gelişimde çocuğumun yapamadığı becerileri görüyorum. Yani aslında benim çalışmam gereken ya da dikkat etmem gereken, geliştirmem gereken tüm alanlar gelişim takip modülü içerisinde sıralanmış oluyor. Burada gelişim takip modülü içerisinde bilişsel gelişime girdiğimde bakıyorum dört farklı kelimeden oluşan bir cümleyi tekrar etmesini istediğinizde tekrar eder miye biz hayır cevabı vermişiz. Ee, peki bunu çalışmalısınız. Bunu öğretmen, okul ve siz aynı anda görüyorsunuz. Eş zamanlı olarak takip edebiliyorsunuz. Bununla ilgili evde etkinliklerimizi ya da çalışmalarımızı yapacağız. Öğretmen yine aynı şekilde bu alana dikkat ederek etkinliklerini revize edecek. Okulun psikoloji servisi, psikiyatri servisi, rehberlik servisi bu gelişim alanlarında bu becerileri yapıp yapamadığını takip edecektir. Dilersek burada öneri alabiliyoruz. Bu alanla ilgili ve bu gelişim beceriyle ilgili üç tane öneri veriyor bize. Bu önerileri de evde uygulayarak çocuğunuzu gelişimini takip edebilir ve destekleyebilirsiniz. En önemli noktalardan bir tanesi, çocuğumuz artık bu beceriyi yapabiliyor hale geldiğinde ben buna evet diyorum.
Ve e, bu takip sisteminden çıkmış oluyor. Yani buradaki puan rapora dinamik olarak eşlendi. Burada takip ettiğim ve çocuğun yapabildiğini söylediğim her bir beceri rapora dinamik olarak işlendiği için ben raporu her açtığımda çocuğun güncel raporunu görmüş oluyorum aslında. Bu yüzden burayı titizlikle takip etmek her seferinde çocuğunuzun güncel gelişim raporunu görmek için önemli olacaktır. Aynı zamanda buradaki gelişim özelliklerinden, becerilerden beşin altına düştüğü zaman test sistemimiz tekrar açılıyor. Yani teste başla diyerek testimi tamamladım. Gelişim takibe gelerek buradaki becerileri çocuğuma kazandırdım. Buradaki beceriler beşin altına düştüğü zaman tekrar teste giderek testime devam ediyorum. Bu şu demek, çocuğa bu testi ne zaman uygulamaya başlarsanız başlayın, yetmiş iki aylık olana kadar tek bir test üzerinden, yani bir test bir gelişim takip, bir test bir gelişim takip sistemini sıralı bir şekilde takip ederek yetmiş iki aya kadar hem güncel gelişim raporunu görüyoruz hem de gelişimini yakından takip etme fırsatı bulmuş oluyoruz. Aynı zamanda sıfır altı yaş aralığında bir kardeşi varsa çocuğunuzun, yine kardeş işlemlerinden kardeş ekle diyerek buradaki bilgileri girerek aynı hesap üzerinden kardeşin de gelişimlerini takip etme fırsatımız olmuş oluyor. Danışmana sor modülü öğretmenle bizim aramızdaki özel bir mesajlaşma sistemidir. Burayı kendinize not olarak da kullanabilirsiniz. Burada artı işaretine basarak sorunuzu veya ne söylemek istiyorsanız bu konuyu yazabilirsiniz. Mesajınızı da buraya yazarak bunu öğretmeninize gönderebilirsiniz. Aynı zamanda burası sizin çocuğun gelişimiyle ilgili sizin ve öğretmenin ortak noktada buluşturacak bir not defteri olarak da kullanılabilir. Evet sevgili ebeveynler, giriş aşaması için kullanımı bu şekilde. Okul ve öğretmenlerimiz bizlere bu konuda yine destek olacaklardır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim.